Tren gelir hoş gelir ley ley limi limi ley. Tren gelir hoş gelir ley ley limi limi ley. Odaları boş gelir mini mini güzel gel bize. Odaları boş gelir mini mini güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş ley ley limi limi ley. Duydum yar bize gelmiş ley ley limi limi ley. Sefa gelir hoş gelir mini mini güzel gel bize. Sefa gelir hoş gelir mini mini güzel gel bize. Beydağına kar yağar ley ley limi limi ley. Beydağına kar yağar ley ley limi limi ley. Kar altında güller var mini mini güzel gel bize. Kar altında güller var mini mini güzel gel bize. Tren gelir hoş gelir ley ley limi limi ley. Odaları boş gelir mini mini güzel gel bize. Odaları boş gelir mini mini güzel gel bize.